Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Yüksek Komiserler Kurulu koşusu başladı. 14 numaralı Kalbimdesin 1,5 boy kadar, 9 numaralı Rüzgar Dahan 1 boy kadar geciktiler. Önde gitmeyi seven 5 numaralı Doğan Kardeşler hemen numarayı aldı, 2 boy fark yaptı. 3 numaralı Beyaz Işık bariyerinden ikinciliğe girdi. 1,5 boy kadar geride 11 numaralı Taşan üçüncülüğe sokuldu. 1800 metre start yeri geçildi. Taşan'ın 2 boy gerisinde iç kulvarda 8 numaralı Kozmos koşuyor. Onun yakınına geldi. 15 numaralı Eflah 2 boy kadar geride, 2 numaralı Baytosunoğlu bunun 2 boy gerisinde 6 numaralı Işık Gece koşuyor. Onun dışına 13 numaralı Kolega geldi. 1 boy geride 12 numaralı Taşkent 2 boy geride 4 numaralı Cihan'a Bedel 1 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Altıntepe onun 1 boy gerisinde 10 numaralı Seçeran dışında 11 numaralı Taşan'ın ekürisi 9 numaralı Rüzgar Dahan var ve koşunun son 1200 metre start yerine doğru koşuyor atlar. 2 boy farklı liderliğini 5 numaralı Doğan Kardeşler yine koruyor. Dış kulvarda 3 numaralı Beyaz Işık'ın gayretleri var. Beyaz Işık'ın 1 boy gerisinde ekürlerden 11 numaralı Taşan. Taşan'ın 2 boy gerisinde 15 numaralı Eflah koşuyor. Eflah'ın hemen yakınında 8 numaralı Kozmos. Kozmos'un 2 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 2 numaralı Baytosunoğlu. Bunun 2 boy kadar gerisine 12 numaralı Taşkent'in gayretleri var. Taşkent'in 2 boy gerisinde 6 numaralı Işık Gece dışında 13 numaralı Kolega 1,5 boy kadar geride 9 numaralı Rüzgar Dağan 1 boy geride 1 numaralı Altıntepe dışında 4 numaralı Cihan'a Bedel 2 boy geride 14 numaralı Kalbimdesi'nin uğraşları var. Dışında 10 numaralı Seçeran, onun dışında 7 numaralı Kaşemum Kara. Yüksek Komiserler Kurulu koşusunda son 600 metreye 2 boy farkla 5 numaralı Doğan Kardeşler önde geldi. İçeride 11 numaralı Taşan, dışarıda 3 numaralı Beyaz Işık'ın 2 boy geride Eflah'ın gayretleri var. Taşkent'te dışarıdan pozisyon alıyor. Düzlüğe bir adım önde çıktı. 5 numaralı Doğan Kardeşler içeriden, 11 numaralı Taşan'ın ortadan 8 numaralı Kozmos'un gerilerden 12 numaralı Taşkent'in hücumu var. Taşkent ve Taşan geldiler. Ortalarında da Kozmos var. Son 200 metre iç kulvardaki 11 numaralı Taşan yarım boy, bir boy fark yaparak önde geldi. 8 numaralı Kozmos saldırıyor. Az farkla Taşan önde. Kozmos geliyor son metreler dışarıdan Taşkent'in, onun dışından Işık Gece'nin gayretleri var. Fotoyu bulan Safkan 3 at taraklama girdi. 8 numaralı Kozmos, 6 numaralı Işık Gece, 12 numaralı Taşkent'ti bu safkanlar. 11 numaralı Taşan ve 14 numaralı Kalbimdesin de aynaya yakın girdiler. Yüksek Komiserler Kurulu koşusunda müthiş bir final oldu. 8 numaralı Kozmos, 6 numaralı Işık Gece ve 12 numaralı Taşkent aynaya taraklama girdiler. Heyecanla kazanan safkanı foto finish resminde görmek için bekliyoruz.
Değerli yarışseverler, açık grup 1 koşu Yüksek Komiserler Kurulu koşusunu en dıştaki Kırsafkan kırmızı beyaz jokey formalı 6 numaralı Işık Gece kazandı Mehmet Salih Çelik idaresinde.